Ne
Herkese selam. Ben Aras. Yanımda Doruk ve Derin var. Ee, Tower of, Tower of Hell oynayacağız. Derin'in sesi pek gelmeyebilir. Ee, çünkü WhatsApp'tan aradık. Ben onun yerine söylerim. Az önce merhaba dedi.
Uy!
Ee,
Düştüm.
do-
Ya ya. Tower of Hell'de ikinci bölüme gelmiştim, düştüm ya.
Bu arada arkadaşlar durun, ben de hemen giriyorum. Şimdi onlar oynamaya başladı. Siz şimdi bir şey göremeyeceksiniz ama Derin çok bağırma.
<laughs> Derin ya. O nasıl düşüştü? O nasıl bağırış derin?
Durun. Ben de
Hayır ya, yeter. Ben bunu birinci bölüşümde yapmıştım.
arkadaşlar ben de girdim. Şöyle
Ay geçtim geçtim.
çok kolay. Arkadaşlar burada aslında benim zombi animasyonum vardı zaten, gördünüz diğer videolarda da. Ee, e, ama bu burada olmuyor çünkü animasyondan dolayı belki çıkamayız diye. Ya Doruk. Dur bir dakika, birazcık yere kayacağım. Doruk'un eli. Allah.
Hayır. Oo, nasıl?
Ya Doruk bağırmaz mısın? Ya Doruk. Ya Doruk. Hayır. Ya arkadaşlar ya.
<laughs> Aras ya. Aras ya.
Ama sizden daha fazla yaptım. Bunu kabul et.
Tabii sen bilgisayardan oynuyorsun. Ben bilgisayardan oynasam seni dodge'larım.
Tamam, Doruk'a da birazcık şans verelim. Çünkü tabletten olduğu için noob gibi oynuyor. Tabletten diyorum. Ya Doruk. Ya Doruk.
Tak onu. Mal.
Arkadaşlar Doruk'un bunu söylemesini istemiyorum. Özür dilerim çok. Evet, derin. Ya derin.
Aa ne yapayım, ben sinirlenince böyle şeyler söylüyorum. Affedersin, ağzından kaçtı da.
İşte Pro Doruk şu an önümde arkadaşlar.
Aferin. Aferin. Böyle olacaksın. Hayır. Çok zor. Atam yaptım.
Oo.
Hadi son anda. Hadi. Hayır. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aha, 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 aha.
Doruk bitiriyor arkadaşlar.
Aha, aha.
Onun ekranını göremiyorsunuz ama Doruk bitiriyor.
Hayır.
Derken bakın burada işte düştü.
Hayır. <laughs> Ya öf ya, Allah cezanı versin.
Ve yeni tur başlıyor arkadaşlar. Biz boş yerine denemeyelim oyun bitirmeyi.
Dan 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 dan.
Tamam hadi. Ya dur, şarkıyı söylemez misin? Bak arkadaşlar oyunu bırakacağım. Bu arada en kolay bölüm bu.
Yalancı.
Derken öldüm. <laughs>
Vallahi derin de senden daha iyi oynuyoruz. Aras vallahi derin de senden daha iyi oynuyoruz. Allah canım.
Ya ben, ben hızlı oynuyorum tabii.
Dikkatli oyun o zaman, sen de yavaş.
Bana jump yaptıkları
Hayır!
Ya.
Ya imkansız. Yani imkansız değil mi?
Bakayım Derin.
gerçekten kapatacağım.
Derin yine. Derine bakıyoruz ve arkadaşlar nerede ölecek? <laughs>
Ya sik. Hayır! Ya.
Bu arkadaşlar ya gülmekten videoyu unutuyorum, yemin ediyorum.
Of! Çıkıyoruz. Ve başarısız oluyoruz yine.
Ben bu arada ben Derin'le çok iyi gittim.
Öldüm. Öldüm. Ölmedim. <laughs> Derin ya.
Hayır hayır. Ya Derin ben de ben senin öldüğün yerde ölmedim. Çok fazla gittim aşağıya indim ya.
Laha. Ya gülerken öldüm. Düştüm ya.
Al, Allah cezasını verdi arkadaşlar. Ya!
Allah cezanı ver. <laughs>
Ya! Doruk ya!
Ya ağlama ya, şarjı zaten yüz.
Doruk. Sen okula gidince öğretmene söylerim ha.
Söyle. Ne diyecek ki? Öldüm.
Arkadaşına kötü davranıyorsun.
Ben söylemek istiyorum şu anda.
Kime?
İkinizi de.
Ya ben ne yaptım ya?
Tamam, sessizim.
Ya!
<laughs> Oo!
Var. <laughs>
Herkesin öyle parça.
Arkadaşlar. Doruk, Doruk mu çok güldürüyor ben mi? Söyleyin.
Bence Aras daha çok.
Ne derin? Derin saçma bir şey söyle.
Yani Aras daha çok komik geliyor bana.
Ha. Ya!
<laughs>
Arkadaşlar ya yeter. Bu arada arkadaşlar arkadaşlar galiba hafta içlerim de hafta içleri de yayın, canlı yayınlarım olabilir ama Doruksuz yani e, derinsiz falan olacak.
Ya Aras Aras bu arada Aras bu arada ben bugün bir tane ben dün bir tane Arsenal videosu daha çekmiştim. Onu bugün yayınlayacağım.
Ama ciddi yani.
<laughs>
<laughs> Derin bence en komik aramızdan. Hayır.
Aras beni yer değiştirelim bakalım ne kadar zormuş. Sana geçireyim mi onu böyle?
Tamam arkadaşlar siz şimdi Doruk'tan göreceksiniz. Ben tabletten oynuyorum. Ee, yani Doruk'un sesi daha yakın gelecek.
Bakalım kim proymuş? Bilgisayar ustası kimmiş? Yürümüyor hatta, E'ye basıyormuşum. Ve şu. Tamam.
Uh, uh.
I, I, U E U I I I I E. Ben şu kamera sensitivity'yi biraz
Yo, buradan da güzel oynanıyordu.
harbiden buradan daha zormuş.
Biz Aras'la hep aynı yerde ölüyoruz.
Hayır Doruk. Ya ver ben buradan geçeyim.
Hayır.
Doruk.
Hayır.
Ya arkadaşlar. Doruk vermiyor bilgisayarımı.
Ya bekle ya çocuğum. <laughs> Tabletini kıracağım. <laughs>
Arkadaşlar Doruk da shift lock açmış. Doruk yine noob gibi oynuyor. Benim bilgisayardan ben çok proyum diyor. Ona rağmen benim olduğum yere geçemiyor arkadaşlar.
Bekle sus. Senin mouse alışık değilim. Sap.
Ağlayacağım.
Oh, oh, kapak.
Birisi yeni server başladı değil mi?
Hayır. Da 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 da.
Aras,
Efendim.
Aras, senin e, çok paran varsa e, Invisibility'yi alır mısın?
Neyi alır mıyım?
E, Invisibility'yi alır mısın?
Yok ya, benim daha yüz bir param var. Ama bak high speed'i alıyorum. Aldım bile gitti.
Hayır.
High speed.
High speed daha hızlı mı?
Evet bak. Herkes daha hızlı.
Allah çok hızlı Aras, niye çok hızlı yaptın?
Kızı
<laughs>
Ya Aras!
Verir misin at? Ya dur.
Aras keşke bunu almasaydın.
Ne cötle high speed yaparsın? <laughs>
Anladım anladım anladım.
Tamam. Ben oynamıyorum. Ben sıkıldım.
Aras keşke almasaydın.
Ben oyun ben oyun ben oynamıyorum. Ben sıkıldım. Siz oynayın.
Bura, bu arada speed daha kötüymüş.
Aras oraya gelip
Aras bu videoyu bu videoyu bitirelim, sonra başka bir şey oynayalım.
Doruk bir tane daha video çekelim. Son.
Hayır, bunu oynayacağım.
Ya Doruk.
Gel.
Arkadaşlar biz yavaştan videoyu bitirelim. Gel derin. Yan yana. Gel.
Neredesin? Ee, en aşağıya gel.
İşte oradayım. Gel. Yan yana dizelim. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum ve bye bye. Söyleyeyim.